Arkadaşlar. Dendi ki erkeklerin testislerine gelen darbenin acısı adet sancısından çok daha beter bir acı. Ee, bunu da kadınlara bir denetin lütfen dendi. Bizden bunu isteyen erkek arkadaşlarımızı kırmayacağız ve kadınlar üzerinde testislere gelen darbe acısını simüle edeceğiz.
Bunu diyen erkek arkadaşlar mesela kadınların testis ağrısının, sancısının boyutlarının ne kadar derece olduğunu biliyorlar mı da kendi testislerine gelen tekmenin acısının daha fazla olduğunu iddia ettiler. Teşekkürler.
Kadınların testislerine gelen mi?
Tamam mı?
Testisli mi?
Kadınların testislerine mi dedim?
Yani?
Evet.
Ne diyeyim Çağrı?
Bu işin kadın erkeği yok oğlum. Kaçıncı yıl, yüzyıldayız ya artık. Gözünü seveyim, cinsiyetçilik yapmayın artık. Yeter amına koyayım ya.
Ya
Bu işten de böyle sıyrılmıyorum ben de.
Sen çok yanlış öğrenmişsin kanka biyolojiyi.
Hadi bakalım. Niye benim tanıştığım bir tane kadın da vardı? <laughs> Niye olabiliyor yani bu kadar önyargılı niye ki?